Kadın patron mu yoksa erkek patron mu? İşin rengi cinsiyete göre değişir mi? Sizce patron dediğin nasıl olur? Soruyoruz. Kadın patron mu yoksa erkek patron mu?
Erkek patron.
Neden diye sorsam?
Ya kadın patronla e, iki kez çalıştım. E, birisi e, birisi zor bir bayandı ama diğeri iyiydi ama o da çok e, rahat bırakıyordu herhalde, işle alakalı değildi çok fazla. Bütün yük bendeydi. Ama ben patron bir annenin kızıyım. E, evde de bazen annemi uyarıyorduk. Anne hani biz senin elemanın değiliz. Çocuklarınız yani hani bize emir vererek falan konuşma dediğimiz çok olmuştur.
Peki erkek patronlar nasıl sizce?
E, Ya kadınlar arasında kıskançlık, rekabet e, oluyor mutlaka ki ama erkeklerde o- o- olmuyor. Daha böyle insancıl yaklaşıyorlar, e, sıcak yaklaşıyorlar. Hani iyisi de var, o kötüsü de var. Onda bir şey diyemem ama iki bayan patronla çalıştım. Düşünüyorum başka çalıştım mı? İki kişiyle
Çalışsaydınız hatırlardınız.
olabilir.
Peki kadın erkek ayırt etmeksizin bir patron nasıl olmalı sizce?
E, ya şimdiye kadar çok kötü patronlarla çalışmadım. Hepsiyle de görüşürüm. Hiç kötü ayrılmadım. E, Yani hepsi saygılıydı, ölçüsünü biliyordu. Hani ben biraz dakik birisi değilim, hep geç kalırım işime. Ama geç çıkarım. Yani sorumluluklarımı bilirim. O yüzden çok zor bir iş hayatım olmadı açıkçası.
Tekrar sorayım o zaman. Çok şanslısınız bu arada. Ee, bir patron nasıl olmalı? Siz şimdiye kadar çalıştığınız bütün patronların artılarını alın. Şöyle doğaçlama bir şey çıkaralım.
O zaman biraz kötüleyelim mi patronları? <clears throat> <laughs> O zaman eee, şöyle söyleyeyim. Patronlar hep kendi cebini düşünüyor. Eee, çok çalıştırıyorlar. Çok fazla mesai var. İstiyorlar ki sabaha kadar dükkanda yatalım iş yerlerinde. Eee tabii maaşı çok fazla vermiyorlar. Mesela prim usulü oluyor. Eee, primden kaçırmaya çalışıyorlar. Her şeyden sigorta yapmayalım gibi. Hani e, eskiye nazaran daha iyi. Şu an sigortasız kimse çalışamıyor ama
Yasal ya biraz da.
evet. Yani bu kadar.
Kadın patron mu yoksa erkek patron mu?
İnsan patron.
Açar mıyız?
Yani e, insan değerleri ve emeğe saygı duyan bir patron. Bunun kadın erkeği olmaz. Çalışanına hükmeden değil, çalışanının hakkını veren ve ondan da karşılığını alan bir patron. Kadın da olsa erkek de olsa eğer Çalışanını, çalışanından rant elde etmeyi, yani sırf çalışandan rant üzerine kurulan, sadece kazancını ondan elde ede, onun emeğinden elde edeceği kazanca dönüştüren bir anlayış var ise kadın da erkek de olsa patron bana göre iyi bir patron değildir.
Sizin anlattıklarınızdan bir nevi de şey çıkarabiliyorum ben. Patron ve lider.
Evet, patron ve lider. Ee, eğer patron bir insansa zaten çalıştığı ortamda liderlik yapar, arkadaşlarını e, ortakmış gibi davranarak da hareket ettirebilir ve onları orada ruhi olaraktan bir e, birliktelik, ruhi olaraktan işbirliği sağlamış olur. Pay dağılımı sağlamış olur. En azından ruhen tahsini, onları tatmin eder. Bu da çalışmayı arttırır, çalışma barışını arttırır.
Peki şimdiye kadar iş hayatınızda hiç kadın patrona denk geldiniz mi? Veya hep kadındır erkek patrona denk geldiniz mi?
Tabii geldim.
Ne fark vardı aralarında? Bir anlatır mısınız?
İnsan olarak e, hırslar aynı olduğu için hiçbir fark yoktu. İnsanın hırsları aynıydı hepsinin de. O yüzden de hepsi de patron olaraktan bulundukları vakit e, daha fazla ezeyim, daha fazla hakkını alayım anlayışla hareket ettikleri için senin yeri geldiğinde her zaman patron hakkıdır. Özellikle haksız olduğu vakit mantığını düzülttükleri için o yüzden de değişmiyor.
Çok güzel bir konuya değindiniz. Bir de şunu sormak isterim. Ee, sizinle çalışan bir iş arkadaşınız, belki yaşamışsınızdır veya gözlemlemişsinizdir diye düşünüyorum. Sizinle çalışan bir iş arkadaşınız e, yetki alıp yönetici vasfına geçiyor.
Evet.
Hali tavrı değişiyor mu kişinin?
Eğer iyi bir ilişkimiz varsa değişmemesi gerekir. Ama kendi onun da hırsları varsa, kendi hırsları varsa, yani ortak çalışma anlayışına sahip bir insansa, ortak düşünce üretiminden bir şeyler elde edeceğine bir insansa, patron da olsa, şef de olsa değişmiyor. Çünkü o da ortak aklı kullanacaktır. Ama ortak aklı değil de elde ettiğim verileri kendi aklımı yüceltmek için kullanayım diyen bir insan ise eğer, patron olduğunda veya şef olduğunda mutlaka tavrı değişecektir. Fakat şimdiye kadar öyle arkadaşlarım olmadı. Şef olduğu vakit bile yine Süleyman abi seninle biz e, ortak aklımızı kullanmaya devam edeceğiz. Değişen bir şey yok dediler ve gerektiğinde kendi e, mevkilerini bana vererek sen geç bu toplantıyı sen yönet diyerek yerinde verdiler bana.
Çok şanslısınız gerçekten.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ortak aklımızı kullanalım. Çok güzel bir cümle değil mi bu?
Evet, çok güzel bir düşünce.
Patron mu yoksa erkek patron mu?
Vallahi benim patronlarım erkekti. Ben konfeksiyonda çalıştım. Hani orada yemek yaptım. Ben patronları öyle çok görmüyordum bile.
Peki hiç böyle e, farkını bilmezsiniz.
Farkını bilmem. Bilmem.
Peki sizce e, dur soramadım soruyu. <clears throat> Hiç kadın patron olan bir arkadaşınız tanıdığınız oldu mu?
Olmadı, ben duymadım, he, duymadım.
Sizce bir patron nasıl olmalı?
Vallahi işçiyle diyalogu iyi olmalı.
Başka?
İşçiler kardeş, <laughs> öte yanında sen getir. <laughs>
Peki başka neler yapmalı bir patron? İyi bir patron nasıl olmalı?
Vallahi hem şeyliğini de göstermeli, şöyle e, sertliğini de disiplini de gösterecek ama arkadaş gibi de olacak.
Disiplin.
Anlayacak işçinin halinden.
Babaç olacak.
Öyle.
Maaşlara zam yapacak.
E, yapacak tabii, maaşları da zam yapacak. <laughs> Benimki özel şeydi, konfeksiyonudu. He.
Kadın patron mu yoksa erkek patron mu?
Hakkı gözeten patron isterim. En adaletli olacak olan o olur. Yani bunun kadın erkeğe fark etmiyor. Ha, ben bir erkek olduğum için şahsi olarak bayan patron daha çok hoşuma gidiyor ama hakkı gözeten kimse o herkesin hoşuna gider diye düşünüyorum.
Peki iki cinsiyette de çalıştınız mı?
Tam algılayamadım.
Hem kadın hem erkek patronla çalıştınız mı?
Evet, çalıştım.
Nasıl bir fark vardı peki aralarında veya pa- fark var mıydı?
Ya şimdi kadınlar olaya daha şefkatli bakıyor bir anne oldukları için. O yüzden ben eee, kadın patronlarla çalışmaktan daha fazla zevk olarak sorarsanız daha fazla zevk aldım yani.
Erkek patronlar neler yapıyor peki?
Erkek patronlar da hani onlar da baba olduğu için biraz da kalıpsal bakıyorlar, hani sevgiden uzak. Bayanlar biraz daha sevgi dolu baktığı için daha lezzetli oluyor herhalde. Ondan mı bilmiyorum yani.
Peki bir patron nasıl olmalı sizce?
Yani
İyi bir patron.
çöpçüsünden en yüksek amirine kadar veya en aşağısından en yukarısına kadar herkese eşit davranabilen bir patron bence iyi bir patrondur.
Patron mu yoksa erkek patron mu?
Ne fark eder? Ne fark eder?
Soruyorum.
Benim için fark etmez.
İyi bir patron nasıl olmalı sizce?
İyi bir patron çalışanın çalışanın şeyini karşılamalı.
Hakkını gözetmeli.
Hakkını gözetmeli. Onun dışında fark eder mi? Bilmiyorum. Fark etmez zannediyorum.
Fark etmez diyorsanız öyledir.